Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Dolar TL analizi yapmaya çalışalım. Dolar geçen haftayı önemli bir yükselişle kapattı. Dikkat ettiyseniz şuradaki taban oluşturma çabasından sonra neredeyse zirve bölgede ve bir önceki tarihi tepe noktada açtı ve orada gelen satışlarla bir realizasyonla 8 ve 8.50 arasındaki realizasyonla 7.70'e kadar, hatta 7.60'a kadar çekildi. Fakat ondan sonra tekrar görüldüğü üzere bir yükseliş bandına girdi ve yükselişine devam ediyor. Güçlü olduğunu söylemek mümkün. Şu yapı yeni zirveleri görecek olan bir yapıyı da andırıyor. Buradaki ikinci senaryo şu kısım mı oluşacak bu şekilde, yoksa bu bölgeye mi işaret ediyor? Bu açıdan bakın şu açıyı neredeyse %100 görülmesi noktasında burada biraz daha alttan dönüş yapmıştı. Görülmesi açısından bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Yani eğer buradaki senaryo buysa, dikkat ettiyseniz şurada bu yapı bu şekilde kırılır ve bir risk unsuru olarak karşımıza çıkar. İkinci senaryoda bu yapı ise, ki normalde bakın bu ikinci hareket genelde daha düşük. Yani zirve görülmüyor. İkinci kısımda. Burada ise tarihi zirveyi tekrar test etti. Bu açıdan aynı buradaki gibi ikili tepe ve ondan sonra yükselişi daha yüksek senaryo olarak karşımıza çıkartıyor. Buradaki yapı biraz daha farklı. Bunu yaptı ve hareket V şeklinde bir düzeltme olarak karşımıza çıktı. Tabi burada eğer önümüzdeki hafta pozitif haberler gelecek olursa, ki muhtemel senaryoda bu var, o zaman tekrar bu trendin içerisine atıp buralarda destek bulması, 7.50 bölgesinde tutunması mümkün. Şu şekilde bir hat çizelim. Trend hattı. Bu hattın içerisinde kalması beklenebilir. Bakın şuradaki hattı kırdı. Normalde bir tane de onun üstüne atalım. Dikkatlice piyasaları izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda ikinci trend hattına doğru gitti. 8.50'ye kadar tekrar şu pinli bölgeye yakın noktalara kadar gidip ondan sonraki süreçte bir stabil olma ve realizasyonla karşılaşma, yine 8.50 bölgesinin bir satış bölgesi olarak kısa süre içi değerlendirilmesinin mümkün olabileceğini ifade edelim. Orta vadede ise bu yükselen bir trendi ifade etmekte. Dolayısıyla bazı yükseliş ile ilgili ipuçlarını da verdiğini söylemek mümkün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Hoşça kalın arkadaşlar.